Arkadaşlar bugün sizlerle bir tane göz çizmeye çalışacağız. Aynı şu elimdeki gördüğünüz gibi. Bakalım becerebileceğiz mi? Hadi o zaman başlayalım videomuza. Şunu şuraya koyayım. İlk önce arkadaşlar ilk önce yapmanız gerekenler, şimdi böyle kağıdınız olacak, <laughs> tamam mı? Şimdi şunun gibi herhangi bir aletlerde yeter ki kırmızı olsun. Şöyle. Şimdi çizdim dairemizi. Şimdi bu sefer bunun tam ortasına olsun, yoksa gözümüz olmayabilir. Tabii ben yamuk çizdim de. <laughs> Çizdim. Arkadaşlar şimdi bunu kullandıktan sonra gözü yapmaya başlıyoruz hadi. Şuradan siyahımızı alalım. Siyahımız nerede? Nereye koyduk siyahımızı? Burada bir yerdeydi. Herhalde ben hep şuna koyarım. Bazı malzemelerimi, boyalarımı. Siyahı göreniniz oldu mu? Neyse arkadaşlar bunlarla çizelim. Şunlarla çizeceğiz. Köşe göz bile çizebilirim. Çok basit. Şuna koyalım. Siyahımızı bulamadığımız için mecbur bunu yapalım. Tabii yani siz de benim illa onunla yaptığımı ister siyahla boyayın. Eğer siyahınızı bulamadıysanız gri ile de boyayın. Kalem tıraşlı.
Ha, tamam. Şimdi açalım, abimizin ucu bitmiş. Şimdi başlamadan önce ilk önce yani ben çiziyorum. Aynı bak şundan maviyi boyayacağım. Dışını şeyle kaplayacağım. Lacivertle kaplayacağım. Damarlarını kırmızı. Zaten her gözümüzde damar olur. Benimki biraz insana benzedi. Siz dairenizin her tarafını boyayın. Ondan sonra laciverti dışına boyarsınız. Biraz saçtı benimki. Evet arkadaşlar, bana bir uyarı geldi de onu yaptım. Tıraşla yapayım. Başka bir tane daha lacivertimiz olması gerekiyordu. Yoksa videoyu ben burada bitireyim. Aa, buldum. Arkadaşlar biraz hızlanmaya çalışıyorum ama 2 saat bulamadım ve şimdi buldum. Hadi bu sefer de o lacivert olan kısımları boyayalım.
Şimdi resmimiz bitti. İsteyen damar yapar, damar da yapmaz. Ama ben damarlı yaparım. Böyle damarsız yapmam. Çiziyorum ben damarlarını. Merak ediyorsunuz ama maalesef göremiyoruz. Hızlı çiziyorum. Ha. Tamam. Abone olmayı da unutmayın. Like'ınızı tabii ki de tavsiye ederim. Tüm öğretmenlerim ve izleyen arkadaşlarım, lütfen siz de izleyin. Tavsiye ederim. Videomuz bu kadardı ve göz resmimiz bitti. Bakalım olmuş mu? Yorumlara yazın. Olmuş mu? Hadi görüşürüz. Bir dahaki videomda başka bir şeyler çizeriz. Hadi bay bay.